Herkese merhabalar. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Kar Kulübü görevlerindeyiz. Ee, geçen bölümde yaptığımız o buton e, olayı vardı. Butona bastığımızda led yanıyordu. Onun buton arkları oluşturuyordu orada. G N D ile e, dirençle G N D'yi akıtıyorduk. E, şimdi yüzey arkları oluşturduğunu, e, oradaki yüzey arka oluşturmaması için, hani daha azaltmak için öyle bir uygulama yapacağız. E, aynı komutlar vardı. Aynı komut şeyini yazacağım. Buraları gördüğünüz gibi yorum yerini aldım. Bu taraflar vardı. Burada birkaç tane daha uygulama var. Onları söyleyeceğim yeri geldikçe. Yine aynı komutlarımız zaten mevcut. Burada bir tek e, değişken şey olacak. Bir counter, bir sayaç belirleyeceğiz. E, bir tane parametre olarak e, on altı bitlik e, sayaç belirledik. Bu ne demek olacak? Yani ben e, butona bastığımda o sayaçı arttır, sayısını arttır olarak vereceğim. Onu da nasıl yapacağım? Gördüğünüz gibi zaten parametreyi verdik. Sıfıra da eşitledik. Geldik burada e, while'ımızda zaten buton state'imizi read input komutuyla okuyorduk zaten. Sonra hani bir mi sıfır mı? Sonra eğer if fonksiyonun içine buton state eğer bir ise, yani butona bastığımda benim counter'ımı bir bir arttırsın. Sıfırda bir tane bastım bir arttı. Bir tane bastım bir arttı olarak gösterecek. Ee, burada S T M Studio'yu kullanacağız. Ee, S T M Studio'yu kullanacağız. Ee, bunu geçmeden önce bunu bir söyleyeyim. Bunu kullanacağız yani. S T M Utility'den bu kartımızı bir yükleyelim. Ee, derlemiş miydik? Derleyelim bir. Şimdi derledik. Zaten şurada yorumla. Buralar çalışmayacak. Zaten hata vermedi. Ee, sonra gidelim kartımıza. Target, Program, Browse, buton hexadecimal indirelim. Zaten şu an bastığımızda çalışmaması gerekiyor. Çünkü B portunu aktif etmedik. Ee, aktif ettik ama B portunu pardon aktif ettik ama e, if komutunda yazmadık. O yüzden çalışmayacak. Ee, biz bunu şu an e, S T M Studio'ya gidip e, e, oradaki buton arklarını göstereceğiz. Çünkü counter'ı da belirlemiştik sayaç. Yani butona bastığında counter artacak ya sayaç. O ark oluşturacak yani. Üç şekilde e, zaten buraya yükleyebiliyoruz. Biliyorsunuz şuradan şuradan yüklenebiliyor. Bir yer daha vardı, unuttum ama şuradan direkt bastığımızda böyle bir import sayfamız geliyor. Yükleme sayfamız. Buradan e, şu noktaya tıkladık. Masa üstünde benim embedded sistem, gömülü sistemlerde buton uygulaması var. Oradan object'e tıklayıp buradaki buton şeyini alıyorum, tıklıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane değişkenimi gösterdi. Bu iki değişkenimi ikisini de e, alıyorum. Select all. Sonra import. Importumuza tıkladık. Şimdi close. Ee, sonra biz bu tablo gördüğünüz gibi şuradaki tablo var. Curve, bar graph, bunları değiştirebiliyoruz. Bunu table yapacağım. Burada sayıları okumak için. Şimdi bu ikisini seçiyorum. Ee, burada select all yapabilir miyim?
C T R L'ye basmam gerekiyor herhalde. Bekleyin iki dakika. Hemen C T R L'ye bastım. Geldim. İkisini de seçtik yani. Ee, sonra sağ tıklıyorum. Send to diyorum. Varvier. Yani bu, bu taraftaki tabloya e, göndereceğim. Tıkladım ve gönderdim gördüğünüz gibi. E, şu an burada iki tane e, gördüğünüz gibi buton state, buton durumumla e, bir de counter'ım gözüküyor zaten. Şu an çalışıyor. Bakalım. E, pardon buradan çalıştır düğmesine basmadım bunda. Şu an çalıştırdım. Gördüğünüz gibi buton arka oluşmuş ben bastığımda. E, basıyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Bir çektim. Bak bastım çektim. O buton arkını görüyorsunuz. Bayağı bir sayı değeri değişiyor. Dur yakınlaştırayım. Şöyle tabi odaklısın. Basacağım çekeceğim, sesi duyacaksınız zaten. Gördüğünüz gibi bayağı bir sayı değişiyor. Basılı tuttuğumuzda çok hızlı bir şekilde değerleri değişiyor counter'ımızın. E, yüzey arkı oluşturuyor yani burada demek oluyor. Bir sürü elektrik geçiyor. Yüzey arkı oluşturuyor. Bunu önlemek için bir uygulama yapacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Ee, yeniden Keil'ımıza geleceğiz. Ee, bir tane e, delay fonksiyonu yapmamız gerekiyor. E, neden? Çünkü e, şunları açalım konuşurken hem de. E, bir tane delay fonksiyonu e, nasıl diyeyim, gecikme süresi fonksiyonu açtık. Yine onu otuz altı bit, ay otuz iki bit olarak. E, time'ımızı da zaten while'ın içine koyduk. E, sonra geldik buraya delay'ımızı yazdık. Bunu şimdi anlatacağım. Biz <clears throat> her bastığımız basıyorum. Kabul etmiyor şu an nedense. Elimle mi yazmışım ben bunu bakayım. Evet, elimle yazmışım. Onun yüzden olmadı. Açtık. Şimdi e, biz butonumuza bastıktan sonra yüzey arka oluşturduğu için biz buraya bir butona bastıktan sonra bir e, saniye verirsek, yani bir zaman verirsek e, o zamanı da işleyeceği için program o kadar yüzey arkına oluşturmayacak. E, yani orada bir oradaki oluşma süresince bir tane buton arkı oluşturtmayacak. Şimdi bunu e, build edelim. Build ettik. Sonra yine kartımıza gidelim ilk önce. Bunu bu programı kartımıza yükleyelim. Browse, buton hexadecimal aç, start, başlattık. Şimdi bakın gördüğümüz gibi S T M Studio'ya gelince şu an sıfır konumunda. Şimdi bastım hemen. Önce yakınlaşsın. Sıfır konumunda. Gördüğünüz gibi bire bastım. Bir tane arttı. Bir daha basıyorum. Bas çek yapıyorum şu an. Basılı tuttuğumda gördüğünüz gibi çok yavaş bir şekilde artıyor. İşte orada delay fonksiyonumuzu üç milyon altı yüz binden başlatmıştım. İşte o süreyi işleyene kadar şu an elektrik geçtiği için yani orayı da yaparken o kadar süre olduğunda yüzey arkı fazla oluşmuyor. Onun yüzünden. Bu kadardı. Teşekkürler.